Merhaba arkadaşlar. AYT serimizin tekrar testlerimizle beraber arkadaşlar götürüyoruz. Şimdi doğru açıları arkadaşlar anlattık. Şimdi üçgende açılardayız arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soru arkadaşlar yine bir yeni nesil sorusuyla başlıyoruz. Bakın yeni nesil sorularından bir tanesidir arkadaşlar. Şekil 1'deki ABC ikizkenar üçgeni biçimli tel çerçevede AB AC eşitmiş. Bu çerçeve C köşesi etrafında ve saat yönünde arkadaşlar. Saat yönünde şu yönde arkadaşlar. Bir miktar döndürüldüğünde B köşesi, bakın B köşesi B üssü arkadaşlar oluyor. BK, B üssü K, C 56 derece olduğuna göre AC B üssü A C B üssü olan X kaç derecedir diyor arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar bu tip sorularda ikizkenar üçgeni bir miktar döndürdüğüm zaman, itelediğimiz zaman, ötelediğimiz zaman arkadaşlar, döndürdüğümüz zaman hatta 180 derece ikizkenar üçgenimiz arkadaşlar şeyleri değişir mi? Kenarları değişir mi? Ne uzar ne kısar. O zaman arkadaşlar ilk etapta şunu görmemiz lazım. Şu kenarlar yine eşit arkadaşlar. Tamamdır. Yani şu açılar yine eşit arkadaşlar. Ve burada ihmal edilen kısım şurası arkadaşlar. Bakın şu BC ile arkadaşlar, bakın şu BC ile şu B üssü C de birbirine eşittir arkadaşlar. O zaman ben şuraya arkadaşlar Y dersem ikizkenar üçgenden dolayı burası x artı y olur mu? Olur. Şu BC'ler eşit olduğu için arkadaşlar şurası da x artı y olur mu? Olur arkadaşlar. Peki şurası da x artı y midir? Evet. Bakın şu üçgende arkadaşlar, o üçgende 2x ile y'nin toplamı sevgili arkadaşlar 56, 180'den 56'yı çıkarttım 124 olur arkadaşlar. Bu bir. İkincisi şu üçgenden faydalanıyorum bakın. 2x artı 3y de 180'dir arkadaşlar. Buradan sevgili arkadaşlar artı eksi eksi artı eksi x'leri götürdüm arkadaşlar. 2y'den buradan ne yapar? 56 yapar. Y buradan arkadaşlar ne çıktı y'miz arkadaşlar? 28 çıkar. Y 28 ise arkadaşlar 2x artı 28 eşittir 124'ten 2x eşittir arkadaşlar 96'dır. X'imiz buradan ne çıkar arkadaşlar? 48 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yeni nesil sorusuyla başlamış olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Sevgili arkadaşlar, üçgen açı sorularında 60 dereceye dikkat edin arkadaşlar. 60 derece çünkü çok önemlidir. 60 derece bizi ikizkenar üçgene götürür. Eşkenar üçgene özellikle götürür arkadaşlar. Yanındaki 60 derece ve yanındaki kenarlar eşitse arkadaşlar, bakın 60 derece var, yanındaki kenarlar eşitse arkadaşlar, biz bunu A ile D'yi birleştirdiğim zaman arkadaşlar bir eşkenar üçgen elde etmiş oluyorum. Bakın. O zaman şurası 60 derece olur mu? Olur. Burası 60 derece olur mu? Olur. Buraya ne kadar arkadaşlar? 25 derece kalır. Burası da nedir? 25 derecedir arkadaşlar. Peki 25, 25, 50 ise arkadaşlar burası belli midir? Bellidir. 130, 60, 190 arkadaşlar. Buraya ne kalır arkadaşlar?
130, 90, 60 daha 190 arkadaşlar. 360'dan 190'ı çıkarttığım zaman arkadaşlar 170 olarak karşımıza çıkar. Evet, üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda da güzel bir soru bakın. Neler verilmiş arkadaşlar? Verilenlere bakıyoruz. AB ile bakın AB ile arkadaşlar DC'yi bir eşit vermiş. Bunların ne alakası var diyeceksiniz şimdi. BH ile arkadaşlar HC'yi vermiş. İşte arkadaşlar bu alaka işte. Bir ikizkenar üçgende tepeden tabana indirilen dikme tabanı iki eş parçaya bölüyorsa arkadaşlar şurası AC'yi birleştirdiğim zaman bu bir ikizkenar üçgendir arkadaşlar. O zaman bunlar da eşit olduğu için şurası 80 olduğu için arkadaşlar şurası da 80 derece midir? Evet. 80, 80, 160. Buraya ne kaldı? 20 kaldı. Buraya ne kalır arkadaşlar? 10 kalır. Peki şurası 30'dur. Burası 30 ise arkadaşlar şuranın tamamı 120 olur mu? Olur. 120'den 80'i çıkart arkadaşlar. Cevabımız nedir? 40 derece olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Görüldüğü gibi ikizkenar üçgeni kullandık. Hatta şurada ikizkenar üçgenleri kullandık arkadaşlar. İkizkenar üçgeni tepeden tabana indirilen dikme tabanı iki eş parçaya böler. Açıortaydır, kenarortaydır, yüksekliktir. Bunu kullandık arkadaşlar. Ve ikizkenar üçgeni 20, 80, 80 buradan arkadaşlar. Yine bir ikizkenar üçgeni kullandık. X buradan 40 derece olur arkadaşlar. İkizkenar üçgen, eşkenar üçgeni arkadaşlar lütfen iyi öğrenelim arkadaşlar. Evet, böyle bir sorumuz var. AB arkadaşlar DC eşittir. Görüyorsunuz arkadaşlar hiç alakası olmayan yerlerde. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu tip sorularda bu DC ile bu AB'yi arkadaşlar birbirlerine yakınlaştıracağız. Nasıl yakınlaştırırız? Örneğin arkadaşlar bakın 80 derece vermiş. 60, 10, 70 ise arkadaşlar şuradaki açımız 10 derecedir arkadaşlar. Şuradaki küçük açı bakın şuradaki küçük açımız 10 derecedir. Peki arkadaşlar 10 derece burası da 10 derece ise AD'miz DC eşit oldu mu? Oldu. Bir de ne gördüm? Bakın az önce de söylemiştim arkadaşlar. 60 derece ve yanındaki kenarlar eşitse bu bir eşkenar üçgendir. Dolayısıyla arkadaşlar burası 60 derecedir. Şurası da 50 derecedir. Burası da eşittir arkadaşlar. Bakın eşitlikleri gördünüz mü? Gördük. Bakın şurada da bir eşitlik çıktı arkadaşlar. Yani bir ikizkenar üçgen çıktı. O zaman arkadaşlar şurası nedir? 160 derecedir. 60 da burada arkadaşlar 220 derecedir. Buraya ne kalır arkadaşlar? 140 derece kalır. 140 ise arkadaşlar geriye kaldı 40. 2'ye böl 20, 2'ye böl 20 arkadaşlar. X'imiz neymiş? 20 dereceymiş. Evet. Bir yeni nesil sorusu arkadaşlar. 5. soru yeni nesil sorularından arkadaşlar görüldüğü gibi. Yandaki dik koordinat sisteminde A, B, C, D noktalarının x eksenine göre simetrisi. Simetri demek arkadaşlar şu demektir. AO ile OA üssü birbirine eşit demektir arkadaşlar. Yani BO ile arkadaşlar OB üssü kendi aralarında birbirine eşit demektir arkadaşlar. O zaman sevgili arkadaşlar şurası DO ile OD üssü birbirine eşit olacağı için şu 75 ise burası da 75 derece olur mu arkadaşlar? Olur. Şurası da dik olur. Zaten ikizkenar üçgen olur arkadaşlar oradan.
Bir şey daha vermiş. Bakın AD üssüyle AK'yı eşit vermiş arkadaşlar. Yani şurayla arkadaşlar, şurayla AK'yı ne yapmış? Eşit vermiş. Şurası 75 derece ise arkadaşlar bakın şurası 75 derece ise şuranın tamamı da arkadaşlar eşit olduğu için, ikizkenar üçgen olduğu için burası da 75 derece olur mu? Olur. 75, 75, 150 arkadaşlar x'imiz 30 derece olur sevgili arkadaşlar. Evet, 6. soru bir olimpiyat sorusuna benziyor görüldüğü gibi arkadaşlar. Bu piyasada internette dolaşan olimpiyat sorularına benziyor arkadaşlar. Evet, bakalım. Çözmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi nedir? Burada şurası arkadaşlar bakın 10, 50, 60 yaptı. Şurası 120 olduğu için arkadaşlar şuraya ne kaldı? 80 derece kaldı arkadaşlar. Bir bunu gördük. Peki. 80, 50, şurası da 50 midir arkadaşlar? 50'dir. Bakın şurada BC ile BD'nin eşitliğini gördük arkadaşlar. Şurası da 50 derece oldu. 80, 50, 50 olduğu için ikizkenar üçgenden arkadaşlar. Burası da nedir? 50 derece ve ikizkenar üçgen olduğunu gördük. Bu bir arkadaşlar. İkincisi şurası 120, şurası 30. Ne yaptı arkadaşlar? 150. Şuraya ne kaldı? 30 derece kaldı. Bakın BC ile de BE de eşit arkadaşlar. Tamam. Şuradaki üçgene iyi bakın arkadaşlar. BED üçgenine iyi bakın arkadaşlar. Tepe açısı 40, taban açılar 70'e 70 olacak arkadaşlar. O zaman x'imize ne kalır arkadaşlar? 70 eksi 30'dan 40 derece kalır. Görüyor musunuz arkadaşlar? Açıları yazınca ikizkenar üçgenleri görüyoruz ve arkadaşlar ikizkenar üçgenin bize fayda sağlıyor. Ondan sonra soruları çözüyoruz arkadaşlar. 7. sorumuza gelelim. Evet. AYT serisine devam ediyoruz arkadaşlar. 7. sorumuzda bakalım şimdi 7. sorumuzda ne diyor? Şuralar arkadaşlar nedir? Alfa, alfa diyelim. Bunlar eşitmiş arkadaşlar. AC ile EC birbirine eşitmiş. Bakın AC ile EC birbirine eşitmiş. Yani şu açıyla arkadaşlar şu açı birbirine eşitmiş. Evet arkadaşlar, ben şuraya beta dersem sevgili arkadaşlar, şurası 2 alfa artı beta olur mu? Yani bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. O zaman şurası da 2 alfa artı beta oldu mu? Oldu arkadaşlar. Peki bir şey daha verilmiş bakın. BA BD'ye eşitmiş arkadaşlar. BA ile BD de birbirine eşitse şurası da arkadaşlar nedir? 3 alfa artı beta'dır arkadaşlar. Burada da bir neyimiz var? İkizkenar üçgenimizden arkadaşlar. Şimdi burada şu üçgende arkadaşlar bakın şu üçgende toplayalım. 6 tane alfa artı 3 tane beta'nın 180 olduğunu gördük. Buradan 3'e böldüğüm zaman arkadaşlar 2 alfa artı beta ne yapar? 60 derece yapar. Bakın şuradaki üçgenin iç açıları toplamından bunu buldum arkadaşlar.
Şurada ne gördük? Bakın şurada 2 alfa artı beta var bakın. O zaman burası 60 derece değil midir arkadaşlar? Evet. Peki AC ile arkadaşlar ECD eşit miydi? Bakın AC ile ECD eşitti. 60 ise arkadaşlar burası da 60 derecedir. O zaman buraya ne kalır? Bu bir eşkenar üçgen olur arkadaşlar. Burası da 60 derece olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bir hamlede ne yaptık arkadaşlar? Sorumuzu çözmüş olduk. Evet, yeni nesil sorularına arkadaşlar devam ediyoruz. Amblem tasarlayan Melisa şekil 1'deki ikizkenar üçgen biçimli kartondan 4 tanesini bir masa üzerinde aralarında boşluk bırakmadan birleştirerek her birinin tamamen göründüğü şekil 2'deki deseni elde ediyor arkadaşlar. Öyle bir desen elde edilmiş. O zaman şunlar hep ikizkenar üçgenlerimiz var arkadaşlar burada. Yani şuralar x, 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 x. Bakın bunların hepsi x arkadaşlar. Bunları x yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Şurası 180 eksi 2x midir arkadaşlar? Şurası da 180 eksi 2x midir? Evet. Peki şu arkadaşlar bir tam açı mıdır? Tam açıdır. Toplayalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak? 108 x 180 eksi 2x artı 180 eksi 2x artı x. Neye eşit arkadaşlar? 360 dereceye. 180 arkadaşlar şu 180'ler ne yaptı? 360 gitti arkadaşlar. Buradan evet 2x ile arkadaşlar şu 2x ile şu x'ler de gitti. 2x öteki tarafa aldım. Burada ne kaldı arkadaşlar? Sadece 108 kaldı. X'imiz arkadaşlar burada nedir? 54 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Basit bir yeni nesil sorusuydu. Tam bir TYT'lik soruydu arkadaşlar. Evet. 9. sorumuza geldik. 9. sorumuz arkadaşlar güzel bir soru yine. Bakın şurası 90 derece. Ben şuralara arkadaşlar AA diyebilir miyim? Derim. Çünkü açıortaymış arkadaşlar. Bakın buraya ben AA dersem arkadaşlar şurası 90 eksi 2A mıdır? Evet. Peki burası 90 eksi 2A ise buralar AA oldu mu arkadaşlar? Oldu. Peki arkadaşlar şuraya da biz ne diyelim? B diyelim. Mesela buraya da B diyelim arkadaşlar. Peki. Şimdi arkadaşlar burada şu 140 140 bumerangdan arkadaşlar 140 bumerangdan nedir arkadaşlar? Bakın B artı 2 tane A artı ne olur? 90 eksi A olur mu arkadaşlar? Şu açıların neyi? Toplamlarıdır 140. Buradan arkadaşlar ne çıkar? 140'a 90 çıktı arkadaşlar. 140'tan 90 çıktı. 50 kaldı. Burada arkadaşlar A kaldı, B kaldı. Bakın şu üçgene iyi bakın arkadaşlar. A ile B'nin toplamını biz 50 bulmuşuz. A ile B 50 ise X'e ne kalır arkadaşlar? 130 derece kalır sevgili arkadaşlar. Burada ne yaptık? Bumerangı arkadaşlar kullanmış olduk. Şurası 140 oldu. Bakın şuradaki bumerangı kullanmış olduk arkadaşlar. 10. sorumuza geliyoruz. Evet, 10. sorumuzda arkadaşlar şöyle bir soru tipi. İkizkenar üçgen verilmiş. Bakın burada da bir ikizkenar üçgenimiz var. Peki arkadaşlar şurasına ben bumerangdan yine şu açıya ben arkadaşlar x artı 26 desem ne dersiniz arkadaşlar? Bakın bumerangdan 10, x, 16, x artı 26. <coughs> Affedersiniz. İkizkenar üçgendir. Burası arkadaşlar x artı 26 mıdır? Evet. Peki şurası x artı 36 oldu mu? Oldu. Burası da x artı 36 mıdır arkadaşlar? İkizkenar üçgenden. Evet. Buraya ne kalır arkadaşlar? X artı 20 kalır. Şu bir üçgenimiz arkadaşlar. Üçgenin iç açıları toplamından x artı 26, x artı 26, x artı 20 ne yapar arkadaşlar? 180 yapar. Kaç x var arkadaşlar? 3 tane x var. 180 eksi arkadaşlar 180 eksi 72 yapar bunlar. 72, 3x eşittir 108. X'imiz buradan arkadaşlar 36 olarak çıkar arkadaşlar. Evet. Bumerangı kullandım. İkizkenar üçgenleri kullandım arkadaşlar. 11. soruya bakıyoruz şimdi. Evet, gerçekten zor sorular. Buralar arkadaşlar BB diyebilirim. İkizkenar üçgen olduğu için. Buralarda AA diyebilir miyim? Derim arkadaşlar. İkizkenar üçgendir. Buradan ilk etapta bakın A ile B'nin toplamının arkadaşlar büyük üçgenden A ile B'nin toplamı 90 derece çıktı arkadaşlar. Peki. Şurası arkadaşlar 180 eksi 2B midir? Evet. Şurada arkadaşlar doğru açımıza bakın. A artı 99 artı 180 eksi 2 tane B arkadaşlar 180 derecedir. 180'ler birbirlerini götürdüler. 2B eksi A da arkadaşlar 99 olur. Peki 2B eksi A da 99 ise arkadaşlar buradan ben A'ları götürürüm. 3B arkadaşlar buradan nedir? 189'dur. B'miz arkadaşlar 63 olarak çıkar. B 63'müş arkadaşlar. B 63 ise <clears throat> A'mız A artı B 90'dı arkadaşlar. A nedir arkadaşlar? Buradan A'mız nedir? 27'dir arkadaşlar. A 27 ise burası da 27 ise arkadaşlar 27 27 daha ne yapar? 54 olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Tabi farklı yollardan yapan arkadaşlar olursa arkadaşlar yorum kısmına farklı yollarda bize arkadaşlar gösterirseniz çok memnun kalırız arkadaşlar. Tabi bu arada yorumlarınızı bekliyoruz. Bu serilerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Genç Adım sitesinden arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Daha verimli olması açısından nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz diye arkadaşlar görüşlerinizi de belirtebilirsiniz. Şimdi 12. soruda yine bir yeni nesil sorusu arkadaşlar. İkizkenar üçgen biçimli parkın içine şekildeki gibi turuncu renkli iki yol arkadaşlar açılmıştır. A, B ile bakın A, B ile AC burada bir ikizkenar üçgenimiz var görüldüğü gibi. A ve B açılarını vermiş. A ile B'nin toplamı 120 derece ise arkadaşlar X açısı nedir diye sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın şurası B ise arkadaşlar şu açıda B midir? B'dir. Peki şuraya ne kalır? 180 eksi B kalır mı? Evet. Şu açı A ise şu açıda A olduğu için şuraya ne kalır arkadaşlar? 180 eksi A kalır mı? Bakın bu bir dörtgendir arkadaşlar. Bu dörtgenimizin Toplayalım arkadaşlar. Dörtgenin iç açıları toplamı neydi sevgili arkadaşlar? 360 dereceydi. Toplayalım. X artı 180 eksi A artı 90 artı 180 eksi B eşittir 360 derecedir. 360'da arkadaşlar 180'ler toplam gitti. Burada arkadaşlar X artı 90 A artı B'leri bu tarafa aldım. A artı B'yi ne vermiş arkadaşlar? 120 derece vermiş. O zaman X artı 90 120 derece ise X eşittir arkadaşlar 30 derece olarak çıkar arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Genç adımla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.